Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. 16 Aralık 2021 tarihli NBA maç tahminlerini vereceğim. Hızlı bir video olacak. Hızlı bir şekilde çekeceğiz. Fazla sürmesin diye, hızlı yüklensin diye biraz geç kaldık arkadaşlar bu gece. Kusura bakmayın ama yine hızlı bir videoyla size tahminlerimi vereceğim. Fazla yoruma girmeden kısaca, o yüzden kalemlerinizi, kağıtlarınızı hazırlayın. Hemen yazabilmek için. Çünkü hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Sadece tahminleri ve geçeceğiz. Tabii ki sadece dünkü videodan, sonuçlardan bahsedeceğiz. Dünkü videoda 3 maç vardı. 3 maç vermiştik. 3'te 2 tutturduk. Öne çıkarttığımız 2 maç gelmiş oldu. Orada oynayan, bu iki maçı oynayan ve kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Hızlıca 16 Aralık 2021 tarihli maçlara geçiyorum. 4 maç yine seçtim. Fazla maç var bu gece. Ama aralarından 4 maç seçtim. Size vereceğim hızlı bir şekilde. Hem bazı seçtiğim oyuncuların yüz baremlerini hem tahminleri. İlk maçla başlıyoruz. İlk maçımız Cleveland Cavaliers Houston Rockets maçı. Houston Rockets'te Eric Gordon oynamayacak gibi gözüküyor. Cleveland'da Sexton zaten sezonu kapattı. Sexton dışında sakat yok. Hepsi oynayacak. Cleveland bu maçı kendi evinde rahat bir şekilde kazanacaktır. İyi bir şekilde kazanacaktır. Cleveland zaten bu kazanımlarıyla şu anda playoff potasında ve playoff potasına doğru daha da ilerleyecektir. Orada kalmak isteyecektir. Cleveland kazanır bu maçı. 3.5 handikaplı, en az bir 4 sayı farkla kazanır. 1.50, 1.30, 1.40, 1.50 gibi orandan en az 3.5 handikaplı Cleveland'ın galibiyetini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Cleveland'da Jarrett Allen 17 sayı üstünde atacaktır. Ondan da yine etkili oynayıp bir 20 sayı civarlarının çıkmasını bekliyorum. Zaten son maçlarda da bu sezonda çok etkili bir şekilde oynuyor. Mobley ile beraber. Orada tabii ki Ricky Rubio gibi bir asistçi varken, Garland gibi bir asistçi varken Jarrett Allen yine 17 sayı üstünde atacaktır. İkinci maçımıza geliyoruz. İkinci maçımız Philadelphia 76ers Miami Heat. Burada Philadelphia'da Joel Embiid'in durumu belirsiz, oynayacak mı oynamayacak mı, maç öncesi kadrolara bir bakarsınız. Joel Embiid oynarsa zaten kesin. Oynamasa da yine Philadelphia kendi evinde bu maçı kazanacaktır. Miami'de Jimmy Butler da eksik, Bam Adebayo da eksik. Bu eksiklere karşın Philadelphia'nın evinde oynayacakları bu maçı kazanmaları zor. Philadelphia'da bir tek Embiid'in durumu belirsiz, oynamayabilir ama oynamasa bile diğer oyuncularla beraber yine Miami'yi yenecek güçte. 1.30 gibi güzel orandan düz olarak ama Philadelphia 76ers'ın galibiyetini öneriyorum burada. Oyuncu yüz baremlerine gelince Tyrese Maxey, Philadelphia'da Tyrese Maxey bu sezon iyi şekilde oynuyor. Guard pozisyonunda çok iyi bir şekilde oynuyor. Onun da 16 sayı üstünde atmasını bekliyorum bu maçta.
Onun da üstünü alabilirsiniz. Tyrese Maxey 16 sayı üstünde. Geçiyoruz 3. maçımıza. 3. maçımız Dallas Los Angeles Lakers maçı. Dallas'ta Doncic oynamayacak. Porzingis tek başına kalıyor. Los Angeles Lakers'ta ise Anthony Davis de dönüyor. Bu maçta oynayacak gibi gözüküyor. LeBron James'le, Anthony Davis'le, Russell Westbrook üçlüsüyle ve diğer oyuncularla beraber Los Angeles Lakers bu maçı Dallas'ın evinde olmasına rağmen kazanacaktır. Dallas Doncic'si sadece Porzingis'le Lakers karşısında duramaz. Çok güzel oran da vermişler. Lakers'ın galibiyetine 1.70 oran var arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde alıp kullanabilirsiniz burada Lakers'ın galibiyetini. Los Angeles Lakers artık seri yakalamak zorunda. Üst taraflara çıkmak zorunda. Dallas maçında da yenecektir Dallas'ı. Doncic'siz bir Dallas'ı Los Angeles Lakers, Anthony Davis, LeBron James ikilisi rahatlıkla yenecektir diye düşünüyorum. İyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince LeBron James 25 sayı üstünde atacaktır. Tabii ki onun etkisiyle, liderliğiyle maçı kazanacaklar. Dallas'ta ise Porzingis tek başına kalacak olan Porzingis'in 21 sayı üstünde atmasını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz dördüncü maçımıza. Dördüncü maçımız da Utah Jazz Los Angeles Clippers maçı. Los Angeles Clippers'ta Kawhi Leonard'ın dışında Paul George da oynamayacak gibi gözüküyor bu maçta. Bu ikili yokken zaten kazanmaları zor. Özellikle de Utah Jazz gibi makine gibi çalışan bir takıma karşı kendi evlerinde Utah Jazz bu maçı rahat bir şekilde kazanacaktır. Handikaplı kazanacaktır. Burada da Utah Jazz'ın galibiyetini en az bir 3.5 handikaplı, yani en az bir 4 sayı farkla alabilirsiniz. İsteyen tabii ki daha yüksek handikaplara da gidebilir. Ben en azını her zaman söylüyorum, 3.5 handikaplı en az bir 4 sayı farkla Utah Jazz yenecektir. Şu anda formda olan Donovan Mitchell'in de 25 sayı üstünde atmasını rahatlıkla alabilirsiniz. Donovan Mitchell bu maçta 25 sayı üstünde atacaktır. Onun da etkili oyunuyla son dönemde süperstar adaylarına girmiş durumda. Donovan Mitchell de 25 sayı üstünde atacaktır. Ve Utah Jazz bu maçı farklı bir şekilde kazanır. 3.5 handikaplı. Böyle yaptığımız tahminlerden sonra hızlı bir şekilde öne çıkartacağımız ikiliyi hemen söyleyeceğiz. Tabii ki öne çıkartacağımız ikili ilk maçımız Cleveland Houston maçı. 3.5 handikaplı en az bir 4 sayı farkla Cleveland Cavaliers yenecektir bu maçı. Eksik Houston'a karşı kazanacaklardır. 1.41-50 orandan ve son maçımız daha az önce söylediğimiz gibi Utah Jazz Los Angeles Clippers maçı. Burada da Utah Jazz o da 3.5 handikaplı en az bir 4 sayı farkla kazanacaktır. Bu iki maçı öne çıkartıyorum ikili olarak. Bu iki maçı oynarsanız yine iki oran civarlarında rahatlıkla kazanırsınız. İyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Üçlü yapmak isteyenler diğer maçları da ekleyebilir. Karar sizin, seçenek sizin. Herkese bol şanslar, başarılar. Kısa bir video oldu. Hızlı yüklensin, hızlı şetsin diye izleyebilenler kullansın diye. Hoşça kalın. Bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar.